Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz ki Müslümanın iki bayramı vardır. Ramazan-ı Şerif bayramı ve Kurban Bayramı. Ancak Müslüman 5 yerde gerçekten bayram yapar. Bu da nedir? Sol yanındaki melek yazacak kötü bir amel bulamadığında işte o zaman Müslümanın asıl bayramıdır. Sekeratül Mevt'te ölüm sırasında müjdeci melekler gelip merhaba ey Müslüman, ey mümin, sen cennetliksin denilerek müjdelediğinde Müslümanın hakiki bayramıdır. Kabre vardığında kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe olarak gördüğünde Müslümanın bayramıdır. Arş-ı Rahman, Allah'ın arşı altında peygamberler, Allah dostları, alimler ve salih kişilerle gölgelendiğinde Müslümanın bayramıdır. Düşünsene o en dehşetli günde açlık bir taraftan, susuzluk bir taraftan, güneş bir mızrak boyu yaklaşmış, boyun beyinleri fokur fokur kaynatıyor. Öyle bir günde Allah Azze ve Celle seni gölgesi altına almış, bütün sıkıntılardan beri olmuşsun. İşte o zaman senin bayramın olur kardeşim. Ve kıldan ince kılıçtan keskin olan, yani gecenin karanlığından karanlık, 1000 yıl iniş ve 1000 yıl yokuş, 1000 yılda düz olan Sırat Köprüsü üzerinde 7 yerde sorulacak suale cevap verip geçtiğinde Müslümanın bayramı olmuş oluyor kıymetli kardeşlerim. Allah'ım bu bayramları bize yaşatabilmeyi nasip eylesin. Ya Rabbi, özellikle o Sırat Köprüsü'nün üzerinden hiç beklemeden oradaki sorgu suale hakkıyla cevap verip huzuruna gelebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin Allah'ım, amin ya Rabbel alemin.